Şimdi diyelim ki hastanın koluna girmişiz iki kişi biz. Bu hastayı doktora götürüyoruz. Zaten adamı biz tutmuşuz kollarından, zoruna gidiyor. Yahu hadi sen bir eğil doğrul hele. Eğilip doğrulabilir mi bu hasta? E altmış sene, otuz sene, kırk sene, yirmi beş sene, yirmi sene, on sene neyse hiç yemek yememiş bir adama diyorsun ki namaz kıl hele. Bunun ruhu senelerdir hiç gıda almamış ki nasıl eğilsin doğrusu? Esarette kalmış, esarette. Nefsin ve şeytanın esaretinde kalmış. Sana namaz kıldırmaz ki nefis şeytan. Diyecek ki ya halbuki senin vücut ülkende ben hakimim. Ya sen bilmez misin şeytanın kanununda namaz da kılmak yok, oruç da tutmak yok, hacca da gitmek yok, zekat da gitmek yok, sadaka vermek de yok. Yalan söyle serbest, içki içebilirsin, zina yapabilirsin, onu bunu dolandırabilirsin, yalan söyleyebilirsin, sayıyor. Şeytan sayıyor. Sen bunları yapmazsan bak canına okurum senin. Niye? Çünkü senin ülkende ben sahibim. Senin ülkende, vücudunda benim dediklerim olacak. Hani bir patron namaz kılmayı yasaklar fabrikasında, işçi zavallı makinenin arkasında, makinenin arasında ya da başka yerlerde kılar. Aynı o namaza karşı olan patronun yanında çalışan işçi gibi. Şeytan da bu namaza karşı olanların patronu. Onların hepsi ondan emir alıyorlar zaten. Ne yapıyorsun Ahmet, deli misin? Bu ülkede ben hakimim, bu ülkede benim dediklerim olacak. Sizin vücudunuza şeytan hakim olursa namaz kılma şansınız yok. Mesela bir kardeşimiz namaz kılmıyorsa bilsin ki onun vücudunda şeytan hakimdir. Oruç tutmuyorsa bilsin ki şeytan hakimdir. Sadaka vermiyorsa bilsin ki şeytan hakimdir. Peki namazını kılıyorsun, orucunu tutuyorsun. O zaman sende ruh hakim.
Ruh hakim olduğu zaman namazınız, orucunuz, haccınız, zekatınız hiçbirisi geçmez. Niye? İnsan vücudunda ruh Allah'ın emirlerini tatbik etmek için uğraşır. Şeytan da kulu Allah'tan uzaklaştırmak için uğraşır. Şeytan iktidarsa ise ruh muhalefette, ruh iktidardaysa şeytan muhalefette. O zaman hangisini iktidar yapıyorsanız o kendi görüşlerini uygulayacaksınız.